Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhaba ve Selim Hoca ile bir bazar sohbetine daha hoş geldiniz. Evet, çalışmalarımıza hiç aralık vermeden düzenli bir şekilde devam ediyoruz. Bazen düşüyoruz, bazen kalkıyoruz, bazen çok mutlu oluyoruz, bazen suratımız böyle duvar gibi oluyor. Böyle mutsuzluktan hiçbir şey yapamız, yapasımız gelmiyor. Ama ne diyoruz biz? Dersin başına oturduğunda enerjimiz yüksek olacak, gülümseyeceğiz ki güzel bir şekilde o bilgileri pozitif bir şekilde beynimize alabilelim. Şimdi arkadaşlar bu videoda bir on tane madde yazdım. Bu on tane madde senin sınava hazırlanırken benim gördüğüm en çok yanlışlar. Daha yaptığınız bir sürü yanlış da vardır. Yaptığınız bir sürü doğru da var ama benim böyle tespitlerim, hepsini hepiniz yapıyorsunuz demiyorum ama böyle bunların üstünden bir geçelim. Bu yanlışlarımızda düzeltebildiklerimizi düzeltelim. Bunları siz de küçük küçük notlar alın, düzeltmeye çalışın eğer bu yanlışları yapıyorsanız. Güzel bir şekilde şöyle küçük bir rehberlik olmuş olsun size. Tamam mı? Çalışmalarına güzel bir şekilde devam et. Hep ne diyoruz biz? Bu yıl en iyi öğrenci olacağız. Ondan sonra istediğimiz bölümü kazanacağız. Yaptığımız işin de en iyisini hakkıyla verip dünyayı güzelleştireceğiz diyoruz. Bizim amacımız bu. Mutlu olmak. Mutlu olmak en mutlu insanlar da çalışan insanlardır. Başkalarının işiyle, mişiyle, onunla bununla uğraşan insanlar değildir. Şimdi gel buraya. Aha da buraya yazdım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir eldivenimi takayım. Yanına küçük küçük notlar alacağız şimdi. on tane madde yazdım. T Y T'de veya A Y T'de veya çalışma programlarında seni engelleyen şeyler. Şimdi birincisi, birincisi bir üniversite sınavına hazırlanan öğrencinin yapmaması gerekenlerin başında geliyor. Ertelemek, ertelemek, ertelemek. Hocam bugün yaparım, hocam yarın yaparım, hocam şu gün yaparım, hocam bugün yaparım. Yok arkadaşlar. Hala hocam şimdi başlasam yetişir mi soruları geliyor. O zaman bu soruları bir öğrenci soruyorsa bu öğrenci bir hafta sonra da soracaktır, bir ay sonra da soracaktır. Erteleme yapmak yok. Neyi ertelemek yapmak yok? Hiç başlamadıysan T Y T'ye başlamayı ertelemeyeceksin. Hiç başlamadıysan A Y T'ye başlamayı ertelemeyeceksin. Veya daha küçük boyutlulara geldiğimiz zaman ya ben logaritmaya da şu zaman çalışırım, ya yazılıya da şu zaman yaparım, ya şunu da şu zaman yaparım kelimeleri senin ders çalışmanı engelleyen ve normal günlük programı da aksatan şeylerdir. Arkadaşlar ertelemiyoruz, ertelemiyoruz, ertelemiyoruz. Hiçbir zaman yapacağın işi yarına bırakma. Bugün kulağından tut götür.
Anlaşıldı mı? Erteleme yapmak yok. Eğer programında bugün polinomlar çalışıp ve polinomlar ödevlerini çözmek varsa bunu erteleme. He, ertelediğin durumlar illaki olacaktır. Küçük küçük kaçamaklar illaki olacaktır ama bir sonraki gün bunları mutlaka telafi etmen gerekiyor. Şimdi ikincisi, özellikle mezunların düştüğü bir algı yanlışı. Biliyorum. Ben mutlak değeri biliyorum hocam. Hocam ben EBOB'u biliyorum. Ben üslü sayıları biliyorum. Bu yıl üniversite sınavına çalışmaya başladıysam biliyorum deme lüksün yok. Biliyorum desem bile geçen yıl mesela girdin sınava, mezuna bıraktın, elli bininciden mezuna bıraktın. Ben mutlak değer biliyorum. Tamam biliyorsun kardeşim, biliyoruz. Ama bir tane soru bankası alıp o bir tane soru bankasından mutlaka soru çözmek zorundasın. Biliyorum algısı seni çok farklı yanlışlara sürükler. Ondan sonra o biliyorum algısının yüzünden işte mutlak değer bilmediğin için ileride özel tanımlı fonksiyon yapamayacaksın. Bölme bölünebilme bilmediğin için işte gidip de polinom yapamayacaksın. O yüzden bu konuları biliyorum yanlışına düşmeden güzel bir şekilde bunları çalışıyorsun. Şimdi üçüncüsü, kısa planlar yapmamak. Şimdi kısa plan dediğim ne? Arkadaşlar şimdi bizden hep program istiyorsunuz. Bakın kamp programımız var. Ben yapabildiğim kadar çeşitlilik yapmaya çalışıyorum. Niye? Bireysel olarak farklılıklar gösteriyorsunuz. Şimdi planınızı yaparken böyle yıllık plan, aylık plan, şunluk plan, bunluk plan yapmayın. Maksimum planlarınız bizim yaptığımız programları yerleştirebilirsiniz ama planlarınız maksimum bir haftalık olsun. Bir haftalık. Çünkü bakın programlarınızda o hafta içerisinde aksama varsa ikinci haftanın programını değiştirmek zorunda kalıyorsun. Uygulanabilir olsun programlarınız. Sürekli sürekli böyle haftalık programlarınızı yapın ki neyin ne zaman geliştiğini. Mesela burada bir denemeye girdin diyelim bu hafta. O denemede üslü sayılar yapamadın veya biz konu yapamadın. O konunun tekrarını yerleştirmen gerekiyor. O yüzden kısa yapın planlarınızı ama haftalık yapın. Böyle günlük de yapmayın. Haftalık programınızı yapın. Sabahleyin şu saatte başlayacağım. İşte bugün iki tane onun videosunu dinleyeceğim. Ondan o kadar soru çözeceğim. Haftalık program, programlarınızı mutlaka yapın. Şimdi geldik en önemli yerlerden bir tanesine. Tekrar etmiyoruz arkadaşlar. Tekrar etmiyorsun. İşte başarılı olan öğrencilerin en iyi yaptığı şey konularını tekrar etmektir. Ya hocam konuyu nasıl tekrar edeceksin? Ben sana konuyu tekrar ederken alıp da git bir daha video falan demiyorum. Sakın yapma. Minimum seviyede video dinlemeye çalış. Nasıl yapacaksın? Bunun üstünde sen notlarını aldın mı kardeşim? Aldın değil mi? Açacaksın. Akşamleyin yatmadan önce bunun bir sayfalarını çevireceksin. İşaret koydurttuğumuz sorular var mı? Senin işaret koyduğun sorular var mı? O sorulara bir kez daha bakacaksın. Veya işte Atıyorum iki hafta geçtiyse konuyu dinledikten sonra o konuyla ilgili bir tanecik test çözeceksin. Tekrar etme bizim en önemli şeyimiz. Ne diyorum ben her zaman? Bir insan bir hafta emek verip de çalıştığı konuyu unutuyorsa kerizlik yapıyordur. Niye? Ya çalışmışsın, bir hafta emeğini vermişsin, terini akıtmışsın, bütün enerjini vermişsin o konuya. Şimdi unutuyorsun. Olur mu? Niye bir saat, iki hafta sonra o konudan bir saatlik küçük bir tekrar yapıp da canlı kalmasını sağlamıyorsun? İşte hocam netlerim artmıyor diyenler ne yapıyor biliyor musunuz? Aha, bardağı görüyor musun? Bir bardak. Altı dolu, altı delik bir bardak gibi bu iş. Sen yukarıdan dolduruyorsun, aşağıdan boşalıyor. Sen yukarıdan dolduruyorsun, aşağıdan boşalıyor. Bunun olmasının sebebi ne? Güzel, istikrarlı bir şekilde tekrar programı yapmaman. Ne dedim ben sana? Gece yatmadan önce Instagram'a bakacağına, oraya buraya bakacağına bir tane defterini, bir tane kitabını al, öyle git yatak odana. Işığı yak, yatağına uzan. Yatakta gece uyumadan bir saat önce şöyle bir tekrar et. Şöyle bir sayfalarını geçir. Fizik olsun, kimya olsun, biyoloji olsun, sosyal olsun, Türkçe olsun, matematik olsun, hangisi olursa olsun bir saatçik şöyle bir sayfalarını çevir. Tam uyumadan önce de beynine, beynine bu mesajı yolla. De ki ya ben gecemi gündüzümü yatmadan önce bile bak tekrarlarımı yapıyorum. Beynine pozitif mesajı yolla. Ne kadar dersi düşünürsen, ne kadar böyle derse odaklanırsan, işte orada ne diyoruz arkadaşlar? Konsantre olmak. Konsantre olmak sadece ders çalışırken değil, hayatında da konsantre olacaksın. Bu yıl senin için üniversite sınavına hazırlanmak, o zaman şu olmayacak ya, şu ders bitse de şu Instagram'a bir baksam, şu videoyu izlesem. Odak video, odak sosyal medya olmayacak. Odağımız neresi oluyor arkadaşlar? Ders çalışmak oluyor ve tekrarı mutlaka düzenli bir şekilde yapıyorsunuz. Bizim için en önemli maddelerden bir tanesi. Şimdi beşinci maddemiz geldik, bir derse odaklanmak. Şimdi bir derse odaklanmak ne demek? Ben ne diyorum çalışırken? Polinomlara başladıysan polinomları al bitir. Yani al iki üç soru bankasından sor. Ama ben bunu yaparken şunu söylemiyorum sana. Gidip de, gidip de şunu yapma. Polinomlar çalışırken ben Türkçe çalışmayacağım hocam. Yok, öyle bir dünya yok. Arkadaşlar bakın şu anda önünüzde yedi ay sekiz ay gibi bir süreç var. Ya şimdi konu konu böyle bölseniz, konu konu bölseniz zaman yetiştiremezsiniz zaten. Sizin çalışabilecek bir süreniz var. Maksimum bir güne üç tane branş yerleştirin dedik. Ama böyle gidip de ya ben matematiği yapamıyorum, ben matematiği yapamıyorum deyip sadece matematik çalışırsan, matematiği de istediğin seviyeye çıkaramazsan bu sefer sosyali de yapamayacaksın, Türkçeyi de yapamayacaksın, feni de yapamayacaksın. O yüzden bir derse odaklanmıyoruz ve şunu söylemiyoruz kendimize. Böyle pozitif mesaj yollayın doğaya. Şunu söylemiyoruz ya, yapamıyorum yok. Yapabilmek için elimden geleni yapacağım var ya. Bu, bu var, yürek var bizde.
Elimden geleni yapacağım diyeceksin. Olduğu kadar. Bak full yapacaksın diyor muyum? Demiyorum ama herkesin yapabileceği bir şey vardır diyoruz. Elinden geleni yap. Emeğini ver, doğru çalışmalarını yap. İstediğin netlere yavaş yavaş gideceksin. Bu bir süreç. Yoksa biz sizi on ikinci sınıf bitince dap diye sınava sokardık zaten. Hiç çalıştırmazdık. O süreci en iyi yönetenler istediği yerlere gelecek, bu kadar. Yapamıyorum yok. Bir derse odaklanıp gitmek yok. Bir dersi yapamaman öbür dersleri yapamayacağın anlamına gelmez. Lütfen kendine ket vurmak diyoruz. Kendi beyninin önüne set kurma. Seti kuruyorsun, o setin üstünden atlaman gerekiyor. Belki onu biyolojiyle atlayacaksın, belki sosyalle atlayacaksın, matematik çalışmalarına belki biraz ara vermen gerekecek. Ama güzel bir şekilde kendini engellemeden bütün branşlara birlikte çalışarak bu işi yürüteceksin, önemli. Şimdi arkadaşlar ben bunun videolarını sürekli yıl içerisinde çekeceğim. Benim için T Y T'nin en önemli branşlarından bir tanesi sosyaldir. yirmi sosyal sorusu olduğunu lütfen ama lütfen unutma. Hocam ne demek bu? Arkadaşım ya matematikten netini üç tane yükseltebilmek için eşek gibi çalışıyor musun? Çalışıyorsun. Veya işte paragraftan iki tane fazla yapabilmek için çalışıyor musun? Çalışıyorsun. Şunu söylemeyeceksin kendine. Ya ben sosyalden her türlü on tane yaparım. Olmuyor arkadaşım bu. Olmuyor bu. Her türlü on beşten olmuyor bu. Sosyal çalışacaksın. Senin T Y T netini en kolay yükseltme şekli belki de sosyal olacak. Sosyal çalışacaksın. Hocam nasıl çalışacağım? Bir sürü konu var. Bakın ben diyorum ki size bir tane tarih soru bankası, bir tane coğrafya soru bankası, bir tane din kültürü soru bankası. Belki de hiçbirinizin din kültürü soru bankası yok. Alacaksın. Çözeceksin ya, onu da çözeceksin. Senin sınavına hazırlık bu. beş tane net getirecek mi kardeşim sana? Getirecek. O zaman çözeceksin ya. Sen beş tane net için biz deli gibi integral çalışmıyor muyuz? Çalışıyoruz. Onu niye çalışmayacağız o zaman? Bir tane soru bankası alacaksın. Video çözümlü soru bankası alacaksın. Bak unutma. Sosyalin yanına yazıyorum buraya. Bir tane video çözümlü, bir tane tarih, bir tane coğrafya, bir tane işte din kültürü, ne varsa sosyalin içerisinde birer tane soru bankası alacaksın video çözümlü. Alacaksın ya, günde bir tanecik test çöz ya. Bir gün tarih testi çöz, bir gün coğrafya testi çöz, bir gün de din kültürü. Bir tanecik test istiyorum. Ama videoyu çözdükten sonra, bu testleri çözdükten sonra bak konu dinle bile demiyorum. Ha, konu dinlemen gereken yerler de olacak. Bakın zamanı olanlar mutlaka konu da dinlesinler. Bir tane tarih testi çözdün mü? Çözdüm. Şurada. Buraya yazdıklarım çıkmamış. Bir tane tarih testi çözdün mü? Çözdün. Hemen yapamadıklarının video çözüm uygulamasını aç.
Oraya ne yapacaksın biliyor musun? Tarih sorusunu çözemedin ya burada. Video çözüm uygulamasını dinle ve hemen o sorunun yanına not al. O senin tarih defterin olsun. Arada akşam yatarken tekrar edeceksin dedim ya. Arada o defteri, kitabı aç, şöyle tarihe bak. İnanın bana tarih, coğrafya, din kültürü bunu yaptığınızda T Y T netlerim altmış yetmiş arasına sıkıştı diyenler işte birden beş net yükseleceksin. Birden değil de kademe kademe ne yapacaksın? Yükseleceksin. Çok önemli. Şimdi yedincisi, zamanım yok. Ya senin neye zamanın yok? Telefona bakmaya zamanın var, video izlemeye zamanın var, her şeye zamanın var da ders çalışmak için zamanımız yok. Herkesin bir programı var. İşte dershaneye gidenler var, okula gidenler var, mezun olanlar var. Arkadaşım, zamanını iyi planlayacaksın. Senin bu yıl en çok ders çalışmak için zamanın olmalı. En çok ders çalışmak için zamanı yaratamıyorsan hayallerini gözden geçireceksin. Acı. Evet, hayalini gözden geçireceksin. Doktor olmak istiyorsan düşüreceksin hedefini. Hukuk okumak istiyorsan düşüreceksin hedefini. Zamanının yok bahanesi seni kendi kendini kandırmandır. Kendini kandırma. Bunu annene babana ya ne zaman yapayım, ya ne zaman yapayım, ya ne zaman, kendini kendini ne zaman yapayım işin içerisine soktuysan ayvayı yemeye başlamışsın demektir. Bir saat az uyuyacaksın gerekirse. Haftanın bir gününü fazla uyursun. Diğer günleri bir saat az uyuyacaksın. Az mı? Saat dokuzda mı giriyorsun akşam eve? bire kadar çalışacaksın kardeşim. Lami cimi yok bu işin. Programlayacaksın. Zamanım yok bahanesine sakın ola. Sakın ola sığınmayın. Şimdi gel buraya sekiz. Şimdi etrafındaki birçok kişi, ben dahil, sana sürekli şunu yapmalısın, şöyle olmalı, böyle olmalı diyorlar. Senin haklı olduğun yerler var ama insanların da haklı olduğu yerler var. Lütfen böyle çok da milleti dinle demiyorum ama hep de haklı değilsin bak. Hep de haklı değilsin. Birazcık, birazcık yanlışlarını gör. Birileri sen kendin göremiyorsan birileri söyleyince gör. Öz eleştiri yapmayı bil artık. Tamam mı? Yani nerede hata yapıyorum? Geçen hafta nasıl yanlış çalıştım? Geçen hafta nerelerde yanlış yaptığını bir düşün. Bunu nasıl yapabilirsin? Çıkarsın bir yürüyüşe sakin kafayla. Ya niye olmuyor ya? Ben matematikte nerede yanlış yapıyorum? Veya T Y T netlerime baktığım zaman hangi branşa çalışmıyorum da netlerim yükselmiyor? Bir hep haklı değilsin yani. Bir yanlışlarını, bir eksiklerini görmeye çalış. Kendine öz eleştiri yap. Çok önemli. Arada eleştir kendini. Arada aynanın karşısına geçip şunu söyle kendine ya. Nerede hata? Ben nerede yanlış yaptım diyor ya. Arada bunu söyle kendine. Tamam mı? Evet, şimdi dokuzuncu maddemize geldik.
T Y T sınavında ve A Y T sınavında onar tane geometri olduğunu lütfen unutma. Hocam matematik netim yirmi beşin üstüne çıkmıyor. Geometri çalışıyor musun? Çalışmıyorsun. O zaman çıkmaz zaten. Geometri bir ayrı bir derstir. Aynı matematiği bir güne nasıl yerleştiriyorsan geometri çalışmalarını da bir güne yerleştireceksin. Hocam videolarınız yok. Yılbaşı itibariyle gelmeye başlayacak kitabımızı öyle deli gibi yazıyorum. Tamam mı? Şimdi son maddemiz. Hepinizin yaşadığı bir madde. Türkçeyi her türlü yaparım. Arkadaşlar sekiz tane dil bilgisi, otuz iki tane paragraf sorusu geliyor mu bu sınavda? sekiz dil bilgisini adam gibi öğrendiğin zaman sekiz net yukarıdasın ya. T Y T netim yükselmiyor hocam sonra. Aha işte sana T Y T netinin en kolay yükselme şekli sekiz tane dil bilgisi. otuz iki tane paragraf var. otuz iki tane paragrafı düzenli bir şekilde yapıyor musun? Yapmıyorsun. Yapanlarınız var tabii ki ama ya arkadaşım her türlü matematik Türkçeden ben otuz beş tane yaparım hikayesi yirmi yıldır Türkiye'yi yiyip bitiren bir hikaye. Olmuyor böyle. Olmuyor. Türkçe çalışmadan, paragraf çözmeden, dil bilgisini adın gibi öğrenmeden otuz beş tane Türkçe yapman imkansız. Ben Türkçeyi yaparım algısından çıkmadığın sürece T Y T netlerin istediğin seviyeye ulaşmayacak. Evet. Ne yazık ki böyle yaptığımız bazı yanlışlar var. Yaptığınız bir sürü doğrular da var. Siz de kendinize hocam şunu da yanlış yapıyoruz dediğiniz şeyler varsa videonun açıklamalarına mutlaka yazın, arkadaşlarınız görsünler. Arkadaşlar bu süreç zorlu bir süreç. Bu süreç sancılı bir süreç. Bu süreç bütün derslerden aşağı yukarı öğretmen olacak kadar bilgi bilmeniz gereken bir süreç. Matematikten kırk civarında yapmak istiyorsanız bir matematik öğretmeni kadar aşağı yukarı matematik bilmeniz gerekiyor. Türkçeden kırk yapabilmeniz için bir Türkçe öğretmenine yakın bir bilgi seviyesine gelmeniz gerekiyor. O yüzden zor bir süreç. Biz yıllarca bir birikimle bir branşı yükseltirken sizden bir yılda hepsini yapmanızı istiyoruz. Ama yapabilenler var mı? Var. Çünkü siz konsantrasyonunuz yüksek olacak. Çünkü siz bu yıl çakralarınız bütün hepsini öğrenecek kadar açık. Ne olur bırakma. Ne olur bırakma. Hep ne diyorum ben? Herkesin yapabileceği bir şeyler var. Elinden gelenin, elinden gelenin en iyisini lütfen yap ve bu sınavdan çıktığında ben başardım kelimesini yüreğinle, yüreğinle ben başardım, ben bu kadardım, bu duruma getirdim kelimesini kendine söyleyebil. Sınavdan çıkınca kendine mahcup olma. Bak annene babana demiyorum, kendine mahcup olma. Keşke kelimesini kullanma. Keşke kelimesi bize en çok zarar veren kelime. Keşke şunu yapsaydım, keşke şunu yapsaydım, keşke şunu yapsaydım dediğin gün bir şeyleri eksik yapmışsındır. İşte onu yaşamak istemiyorsan Ders çalış. Kendini programla ve en önemlisi, bu videonun içerisinde söylediğim en önemlilerinden biri, arada aynaya bak ve öz eleştiri yap. Seviliyorsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.